Fazla süs. Ayvalık'tayım arkadaşlar. Böyle bir huşu içinde uyandım. Çok keyifli, güzel, deniz kenarında bir yerdeyim. Heh, in de rahatla sen. <laughs> Ay. Şunu şuraya tutturmam lazım. Yapacağım. Bilare. Şöyle dursun şimdilik. Ne diyordum? Evet, Cunda Adası'ndayım arkadaşlar. Dün akşam geldim. Yaklaşık 7 saatlik bir yolculuktan <laughs> sonra Kocaeli'den çıktım. Normalde Cunda Adası'na varmak Kocaeli'den 4 hadi 5 saatte olsun ama karavanla olunca yavaş yavaş geliyorsunuz. Dolayısıyla benim 7 saat falan sürdü. Yani şöyle bir iki mola vermişimdir. O da su içeyim, işte ihtiyaç molası falan böyle bir 10 dakika geçmemiştir hiçbir molam ama uzun sürdü. Normalde 80-90, hadi otobanda 100, yani 120'ye falan çıkmışlığım var ama öyle çok nadir. Bir hani test etmek amaçlı, çünkü karavanda hızlı gitmek ya zaten bir yere koştur koştur da gitmiyorsun. Yol sadece çok boş olunca, özellikle o 3. köprü yolunda yani hızını anlayamadığın zaman öyle hızlandığın oluyor. Onda da 120'yi geçmedim zaten ama genelde zaten otobana girmiyorum. Dediğim gibi bir acelem olmadığı için ve işte 80-90, 100'ü geçmez. Ama arkaya motoru da bağladığım için ve ilk uzun yolculuğum olduğu için sürekli camdan şöyle kendisini kontrol ederek 70 ile falan geldim. 80'i çok nadir gördüm. <laughs> Yani 70 ile geldim, 7 saatte geldim işin özü. Biraz uzun sürdü. O yüzden de geldiğimde böyle şaftım kaymıştı. Çok yorgun hissediyordum kendimi.
Tam da gün batımında geldim. Çok güzeldi. Böyle yani öyle de güzel battı ki kıpkırmızı oldu gökyüzü. Böyle morardı bir ara falan. Of, şahaneydi. Ya onu izlerken sonra yatağımı da açtım. Erkenden uyumuşum. Yani dinlenmem gerekiyordu. Yolda zaten bir şeyler yemiştim. Karnım aç değildi falan. Böyle bir şekilde hızlı bir gece oldu ama dinlendim. Ve şimdi de böyle bir fazla huşu halindeyim. Çok alışık değilsinizdir. Çünkü sabah böyle gözümü açıp güneşle tabii uyanmak. Of, bayılıyorum güneş yüzüme vurarak uyandığım zaman. Perdeyi açtım, direkt denize bakıyorum. Bulutlar falan. Yani özlemişim. Hakikaten özlemişim. Ne kadar oldu? Kocaeli'de 2 ay kaldım. Yani Kocaeli civarında gitgellerim oldu ama günübirlik oldu. Böyle hani karavanda uzun uzun vakit geçiremedim açıkçası. Ailemleydim. O yüzden de tabii ailemin yanından ayrılmak da ayrı zor geliyor. Yani ben kimin yanına gidersem onun ayrılmak, yani sevdiğim kimin yanına gidersem ayrılmak zor geliyor. Ama işte yolda olduğum için de böyle işte bu sefer uzun da tuttum yani. 2 ay normalde o kadar uzun süre kalmıyorum. Bu sefer bayağı uzun da kaldım. Uzun kalınca da ayrılık da daha zor oluyor. Hem benim için hem onlar için. Biraz da onun böyle mamurluğu vardı dün. Şimdi bugün yarın ben toparlarım. Hepimiz toparlarız. Onlar da toparlarlar. Ne olacak alt tarafı yani karavanla yola çıkıyorum. Bir şey yok. Kötü hiçbir şey yok. İstediğimiz zaman görüşebiliriz falan gibi telkinlerle. <laughs> Yani saçmalamayalım oluyorum ben böyle. Neye üzülüyoruz falan. İşte özlüyoruz diye herhalde. Şimdi Cunda'yı biraz gezeceğim. Cunda'ya çok defalar geldim tabii ben, yani sayısı yok. Ama çok da seviyorum ve özellikle bu mevsimde çok sakin. Hava çok güzel. İnsan yok etrafta, tek tük. Yani yazın mümkün değil buraya gelmem. Yani bir iki yaz önce bir gelmem gerekti. <laughs> Aman yani <laughs> nasıl çıkacağımı bilemedim. Acayip kalabalık oluyor. Şu anda park ettiğim yer denize sıfır ve Cunda'nın merkezinde. Normalde buraya yazın araçla girmeniz mümkün olmuyor. Zaten park yeri bulamıyorsunuz. Karavanla falan zaten yani hiç ihtimal yok. Kalmanıza da izin vermezler. Ama bu mevsimde geldiğinizde kimse hiçbir şey söylemiyor. Bir ara geldiğimde benden bir para aldılar. İşte ne İspark değil burada, ne parksa. Ama Bal Park mıdır acaba, balık? Neyse bilemiyorum. Bir para aldılar ama o da belediyenin çalışanı olduğunu sanmıyorum. Burada öyle kırptı beni diye düşünüyorum. Ben de ses etmedim. Şu anda akşam da geldiğim için kimse para almadı. Burada yakında bir tane çeşme var. Hani karavanla geldiğinizde fikir olsun diye söylüyorum. Suyunuzu doldurabileceğiniz. Ben hiç test etmedim ama dolduran görmüştüm. Şimdi bu gelişimde bakmadım ama bir çeşme var. Merkez çok yakında. Yani ne diyeyim size? Yani 2-3 dakikada tuvalete ulaşırsınız. Merkezin orada bir şey vardı. Otopark gibi bir şey mi vardı? Tam da hatırlamıyorum. Hiç gitmedim, orayı kullanmadım ama içinde tuvalet de var. Ama zaten kafeler var. Gidin bir çay için, ihtiyacınızı görün diye söylüyorum. Hani karavanda yapmak istemiyorsanız <laughs> ihtiyacınızı. Başka ne tarz bilgi verebilirim size? Yani market falan, o bu her şey çok yakınınızda arkadaşlar.
Denizin dibindesiniz. Güzel sabah yürüyüşü yapabilirsiniz ki ben şimdi yapacağım. Sonra da Cunda'nın içine bir girip oradan da biraz kesit alacağım sizler için. Gelmeyenler ya da özleyenler için. Bu mayhoş halimde gidecek <laughs> inşallah. Videonun ilerleyen kısımlarında. Hadi gidelim de ben bir açılayım. Pis, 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 pis. Ben de mi geliyorsun? Gel. Ama yanımda hiçbir şey yok, söyleyeyim. Korkma, korkma, gittim. Ne güzel mama bırakmışlar, görüyorsunuz değil mi? Herkes evinin önüne bir kap su ve mamasını bırakıyor. Unutmuyoruz. Arabayla bizim gibi gezenler de yanında taşıyor efendim. <laughs>